Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. T R X T F sitesiyle yeniden karşınızdayım dostlarım. Bugün e, bir yüz tronluk daha ekleme yapacağım. E, toplam e, şu anda yatırımım yüz yetmiş tron, e, iki yüz yetmiş trona çıkartacağım bu miktarı. Şöyle sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim öncelikle kayıt olmayan arkadaşlar için. Bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Alt kısımdaki davetiye kodunu ellemiyoruz, yoksa kaydımız başarılı bir şekilde oluşmaz. Ondan sonra buradaki butona tıklıyoruz. İşte üyelik sözleşmesi falan filan var burada. Tıkladıktan sonra kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Şöyle benim bir adet hesabım var. Hesabımıza giriş yapalım. Evet dostlarım, şöyle hesabımıza giriş yaptık derken giriş yapamadık. Şöyle şifreyi yeniden bir elle gireyim. Evet dostlarım, şöyle hesabımıza giriş yaptık. Elle girdikten sonra şifremizi e, giriş başarılı oldu. Alt kısımda bulunan davetiye kodu kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Sistem günlük olarak yüzde altılık bir kazanç veriyor. E, şöyle davetiye linkiniz sizin budur. Arkadaşlarınız bu davetiye linki ile kayıt olup e, yatırım gerçekleştirirse sizlere komisyon geliri gelir. Komisyonlarınızı da ana sayfadan görüntüleyebilirsiniz. Şuradan e, promosyon hesabı kısmı mevcut. Buraya düşecektir eğer yatırım yaparlarsa. Team kısmınızdan, team kısmından da arkadaşlarınızın e, üye olup olmadığını görüntüleyebilirsiniz. Kaç tane referansınızın olduğunu vesaire. Şöyle dostlarım, invest kısmına bakalım. Tekrardan sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi üç gün boyunca kapalı tut diyor. Günlük yüzde bir nokta ikilik kazanç. üç günün sonunda ana paran artı e, günlük yüzde bir nokta iki karınla birlikte çekebilirsin diyor sistem. Alt kısımda diğer şeyleri de mevcut, görüntüleyebilirsiniz şöyle. İşte yüz seksen gün boyunca kapalı tut falan filan var. Ana sayfaya gelelim. E, trading kısmından da günlük olarak makinamız çalışıyor. Buradan toplama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bizim toplamış bir tane e, beş yüz otuz altı T R X değerinde. Şöyle toplama işlemini yapalım. Bakiyemiz eklensin. Tabii ki de bu tronu çekemiyoruz. Yatırdığımız tutara göre günlük olarak çekim miktarı alacağız. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın mesela beş tron ile elli bin tron arasındaki yatırımlara günlük yüzde altı diyor. Yani yüz tron yatırdığınızı varsayıyorum. Günlük olarak altı tron çekeceksiniz. on altı mı on sekiz günde mi ne amortinizi gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle ana sayfaya gelelim tekrardan. Şöyle nasıl depozito yapılır onu göstereyim sizlere. Depozit kısmına geliyoruz yatırım yapacak arkadaşlar için.
E, transfer to basic account diyoruz üst kısımdaki. Daha sonra buradan adresimizi kopyalıyoruz. Şöyle hemen kopyaladık. Minimum beş tronluk bir yatırım yapmamız isteniyor. beş tronun altındaki yatırımlar sisteme geçmeyecektir. Günlük olarak e, çekim miktarımızı almamız gerekiyor. Şöyle hemen cüzdanımıza giriş yapalım. Şöyle seksen tronumuzu gönderdik dostlarım. Daha sonra hesaptan çıktıktan sonra tronumuz Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve hesaba düşmesini bekleyeceğiz. Bir onay süreci var. Onay sürecinden sonra videoya devam edelim. Şöyle dostlarım, hesabımıza ulaştı. Yatırdığımız tron miktarı e, yüz otuz tron oldu. Şöyle e, bir de diğer hesabımızda mevcut. Ana sayfa, ana sayfa kısmına geliyoruz tekrardan. Direkt withdrawal kısmına da gidebiliriz. Gördüğünüz gibi günlük yedi nokta sekizlik bir tron miktarım oldu. Basit account seçili burada. Eee... E, dostlarım bu kısma e, Tron adresinizi, daha sonra günlük çekim miktarınızı ve para çekme şifrenizi girdikten sonra başarılı bir şekilde çekim işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Ben e, ödeme aldığım için şu anda herhangi bir çekim işlemi yapamıyorum. Şöyle sizinle birlikte de deneyebiliriz. yedi nokta sekizimizi yazalım, para çekme şifremi. E, şöyle confirm diyelim. Gördüğünüz gibi günlük çekim miktarı bir olduğu için çekemiyorum ben şu anda hesabımdaki tutarı. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım.